Herkese merhaba. Minicikhobim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazırladığım hastane çantamı tek tek tanıtıp anlatacağım size. Ee, bu şekilde çok video izledim. Çok araştırdım. Ne koymalıyım, ne koymamalıyım açıkçası. Ee, evimle hastanem arasındaki mesafe çok uzak. Ankara'da oturanlar bir Pursaklar ve Çankaya arasındaki mesafeden bahsediyorum. O yüzden ihtiyacım olabilecek her şeyi hani e, ihtiyacımdan bir tık fazla koymaya gayret gösterdim. Yani bu sizin e, kanaatinize kalmış bir şey elbette ki. Hani çok fazla koymuşsun vesaire gibi tepkiler göstermenize lüzum yok diye düşünüyorum. Çünkü e, ilk gebeliğim, e, ne ihtiyacım olacak, ne kadar ihtiyacım olacak ya da oradaki sürecim nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Çok araştırdım ama herhangi hani e, yaşamadığım için şu fazlaydı, bu eksikti, şunu keşke alsaydım gibi e, bir şeyim yok. Hani daha önceki tecrübem yok. O yüzden elimden geldiğince e, yardımcı oldu olabilecek şeyleri koymaya çalıştım. Fazlasını da koymamaya çalıştım. E, adet sayısını biraz daha fazla tutmaya çalıştım açıkçası. Şimdi e, otuz altıncı haftaya gelmiş bulunmaktayım. Aslında hastane çantamı otuz dördüncü haftada ayarlamıştım. E, ama çok fazla parça oldu. Hani iki üç parça çanta oldu. E, daha kolay olması açısından orta boy bir valiz tedarik ettim. E, şimdi onları hem bir düzleyeyim hem de bunlar için bir video çekeyim istedim sizler için. Şimdi öncelikle e, bebek eşyalarından başlayalım. E, şu şekilde bir puset. Hani bu benim şeyimin, e, arabamın koltuğu, araba koltuğu olarak geçiyor. Bir de e, çocuk arabasına takılan cinslerden. E, bu çok lazım oluyor. Hastane çıkışında mutlaka tercih edebilirsiniz. E, aslında bunun düz puset tarzında olanı da vardı ama aslında başta onu götürmeyi düşünüyordum. Daha sonradan fikir değiştirdim. Onu mutlaka yanınıza almalısınız. Daha sonra ben çok öyle hastane çıkışı almadım. Hani beşli, onlu. Sadece onlu bir hastane çıkışı yaptırdım. O da hani ismine özel olanlar var ya, isim takım olanlar, şu şekilde göstereyim. Yani bunlardan yaptırdım. Ben bunu olduğu gibi doğumhaneye vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. İçinde zıbını var. Ondan sonra iç zıbın dedikleri uzun kollu, patikli pantolonu var. Ondan sonra tulumu var. Hani hemşire hangisini tercih ederse onu giydirsin istiyorum. Bir de battaniyesi var. Sarıp getirmeleri için. Ee, bu onun hastane çıkışını direkt doğumhaneye vermek için ayarladım. İçerisine işte eldiveni falan da var. İçerisine bir çifte çorap koydum arkadaşlar. Onun haricinde şöyle ikili takımlarım vardı. Hemen göstereyim.
Yani patikli altı olan yeni doğan takımı dediğimiz şu şekilde ikili takımlarım vardı. İki adet de bunlardan koydum. Hani yeni doğan bebek çok ishal oluyor falan diyorlar. Ona isimlerden koydum ama bunların boyutu biraz da büyük olduğu için iki takım böyle koydum. Boyutu biraz büyük geldi gözüme. Yeni doğan gibi değil arkadaşlar. Yeni doğan için giydireyim diye şu şekilde prematüre takımları vardı. Yani küçük takımlar. Yeni doğan diye geçiyor. Ben pek yeni doğan alışverişi yapmamışım. Yaptığım hani e, aldığım şeyler hep sıfır üç aylık. Bunlar sıfır aylık diye geçiyor. E, bir adet de böyle takım koydum. Hani bebeğim belki ufak olur. Onların içine düşer diye uzun kollu zıbını. Bir adet de kısa kollu zıbın koydum. Aslında yani elimde olanlar da bu kadar. Çok fazla yok. Öyle söyleyeyim size. Çok fazla almadım. Çünkü çocuklar çok çabuk büyüyor dediler. Hani biraz etrafa şey yapıyoruz. Kulak verdiğimiz için çocuklar çok fazla hemen büyüyor, giyemiyor gibi yorumlar aldığı için, aldığım için ben de çok fazla almamaya gayret gösterdim. Bu şekilde bunları koydum. Küçük ufak orada giydirirsek ya da hani çabuk ishal oluyor, işte sürekli dışına çıkıyor ya da kusuyor yeni doğan bebek için kıyafet ihtiyaç dedikleri için. Şimdi şu şekilde uzun kollu zıbın. Bunlar sıfır üç aylık diye geçiyor. Ben bundan iki adet koydum. Tercihinize göre artırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir de şu şekilde sıfır bir aylık dedikleri minik takım, minik uzun kollu zıbında. Yani benim çocuğum aslında kız çocuğu olacağı için belki hani tam hastane sıcak oluyor. Çok ihtiyaç olmuyor diyorlar. Ama e, yani belki değiştirme ihtiyaç duyarız diye aslında hani ikişer tane, üçer tane mutlaka koymaya çalıştım. Ve şu şekilde yeni doğan sıfır üç aylık dedikleri penye yeleklerden. Hani üstüne takmamız gerekirse bir tane penye yeleğimiz olsun diye koydum. Bunun dışında atlet için kullanabileceğimiz bildiğimiz klasik zıbınlardan sıfır üç aylık iki adet koydum içerisine giydirmek için. Şöyle alayım. Ee, ben çok eldiven almamışım. Size öyle söyleyeyim. Hani bebeğin eline giydirmek için aslında en ihtiyaç olan şeylerden biri eldiven. Ama eldiven almadığım için şu şekilde küçük çoraplardan aldım. Hem ayağına giydiririz hem de eline geçiririz diye düşünerek altı çift koymuşum. Biraz fazla gelebilir ama hani dediğim gibi eline de geçiririz diye düşünerek altı çift çorap almışım. Onun dışında yeni doğan şapkaları koydum. Hani bunlar çok kirlenmiyor arkadaşlar.
Ee, ben üç tane, üç dört tane koymuşum. Aslında çok fazla koymuşum. Şu an bir tanesini çıkartabilirim diye düşünüyorum. Ee, yani bir tane şapka bile koysanız takımın içerisinde de var zaten. Hani iki tane üç tane koyun yine de. Ee, onun haricinde şu şekilde ağız mendilleri var ya. beş adet ağız mendili koydum ben. Hani bunları çocuk elini yüzünü silerken de kullanırız diye düşündüğümden mutlaka bulundurun siz de çantanızda. Şu şekilde e, örme bir yelek koydum. Bu yeni doğan için uygun bir yelek. Annem örmüştü. Onun dışında müslin bez dediğimiz bir tane müslin bez koydum. Yani bunlar çok lazım oluyor diyorlar. En azından pusetin içerisine sermeye, hani çocuğu yatırmadan önce bu pusette temas etmesin diye onun içine sermek için kullanırım diye düşündüm. Orada ne kadar kullanırım bilmiyorum açıkçası. Bir de şu şekilde hani well soft diyorlar ya, o, o battaniyelerden aldım. Ben hastaneden çıkartırken e, çocuğu saralım, öyle koyalım koltuğa diye. E, çünkü dediğim gibi Kasım'ın sonuna denk geliyor doğumum. Oldukça lazım olacağını düşünüyorum. Hatta daha kalınlardan elime geçerse bir tane de mutlaka onlardan koyacağım. Dediğim gibi oldukça şey hani fazla almaya çalıştım ki çok git gel olmasın. Zorlanmayalım diye. Şimdi onun dışında iki tane patikli alt koydum. Ee, bunlar patiksiz şu şekilde sıfır üç aylık dediğimiz ya da sıfır bir aylık diye geçen altsız pantolonlar. Her yerden zıbın çıkıyor. Çok koymuşum. Bir de bunu koymuşum. Bunlar aslında küçük diye koydum. sıfır bir aylık diye almıştım onları. Lazım olursa sıfır bir aylık kullanırım. Hani çocuk içine düşmesin diye koyduğum şeyler. Hastaneden çıkartırken kafasına takarım diye kendim ördüğüm için kıyamayıp koyduğum bir şapka. Takar mıyım gerçekten bilmiyorum. Belki huylandırır. Hani yeni doğan bebek sonuçta. Penye şapkayla da elbette çıkabilir ama benim içimde kalmasın diye koyduğum bir parça yani bu. Sizin tercihinize kalmış. Bu çok ihtiyaç değil açıkçası. İki paket ıslak mendil koydum arkadaşlar. Hani hem çocuk için, hani çocuğun altını bununla temizleyemezsiniz başta ya da elinizi yüzünü silemezsiniz ama siz hastanede belki lazım olacak, ihtiyacınız olacağı için ıslak mendili mutlaka koymalısınız.
Bu şekilde iki adet ıslak mendil koydum. Ondan sonra normalde işte on tane yirmi tane bez yetiyor diyor kimileri. Ama şimdi bir gece mi kalacağız, iki gece mi kalacağız? Genelde bir gece kalınır hastanede normal doğum yaparsanız. Ee, ama tam tahmin edemediğim için dedim hani bez aramayalım. Böyle otuz iki tane varmış sanırım içerisinde. Ee, paketiyle koyuyorum ben. Ee, şu şekilde bebek temizleme pamuğu dediğimiz, ilk başlarda yeni doğan bebeğe ıslak mendil kullanamayacağımız için bu e, büyük, ebatı büyük olan temizleme pamuklarından aldım. Bir pakette bunu koyacağım arkadaşlar. Ee, yeter diye düşünüyorum açıkçası. Umarım yeter. Şu şekilde alt açma dediğimiz e, alt açma bezlerinden koydum. Ya bunu aslında ne yaparım diye koydum. Hani bebeğin altına yatağa alırken hani enfeksiyon falan olmasın diye sererim diye düşünerek aldım. Başta bir de acemilik olunca etraf çok batabiliyor. Yani bir de o beşikle getiriyorlar ya, değişik böyle hani bebeği yanınıza getiriyorlar. Oraya sererim belki diye düşündüm. Yakar mı yakmaz mı bilmiyorum. Alttan sererim, üstüne battaniyesini serer, üstüne yatırırım diye düşünüyorum. Ondan sonra bebek için bir tane küçük biberon koydum. Şimdi aslında bebeğe, yeni doğan bebeğe emzik tarzında, biberon tarzında şey çok vermiyorlar. Hani annesini emmese bile enjektör tarzı, enjektörü sağ, sağdırıyorlar seni. Hani sen sütünü sağıyorsun, enjektör yardımıyla bebeğin ağzına veriyorlar. Ee, çocuk emmeme dahilinde, anneye emmemesi dahilinde. Ama yine de hani lazım olursa diye her duruma karşı bir tane küçük boy biberon koymak istedim. Onun dışında bir tane de şu hani göğüs sağma aparatını koymak, şeyin makinesi koymak istemedim. Çünkü artık otuz altıncı haftaya geldim ve hani umarım olmaz, yoğun bakım ihtiyacı olmaz diye düşünüyorum bebeğimin. Sadece bunu elzem durumlarda hani diğer göğsümden çok süt akarsa kullanırım düşüncesiyle yanıma alacağım. Lazım olur mu olmaz mı gerçekten bilmiyorum. Ama şu anda portatif en uygun götürebileceğim bu diye düşündüm. Süt sağma makinesini vesaire götürmeyeceğim. Bir tane de emzik aldım. Hani yeni doğan emziği. Ne olur ne olmaz yanında alayım, taşıyayım, götüreyim diye. Bir de bu göğüs petlerinden aldım. Hani ne kadar lazım olur bilmiyorum. Aslında paketi açıp yarısını koydum poşetin içerisine. Siz hani çok mu akar göğsümden süt, çok mu gelir, az mı gelir gerçekten bilmiyorum. Yani iki günde lazım olacak. Bu tahminim bu gibi geldi ve bu kadar aldım.
Onun dışında şimdi artık e, bebek için pişik kremi almalısınız arkadaşlar. Şu şekilde ben bir tane pişik kremi aldım. Onun haricinde tırnakları uzun olmasına karşın bir tane tırnak makası bulundurun yine de. Bebekler için uygun bir tırnak makası bulundurmalısınız. Evet. Şimdi artık kendim için koyduğum malzemelere geçeyim. Ee, terlik mutlaka bulundurun arkadaşlar. Hastanede çünkü sizi yürütecekler doğum sonrasında da hani öyle sürekli yatmayacaksınız. Ee, kan akışı olması için yürümeniz gerekiyor. Bunun için çok sevdiğim Crocs'larımdan, terliklerimden koydum bir tanesini. Onun haricinde kalın, ince, hani e, orada nasıl, neye ihtiyacınız olacak veya üşüyecek misiniz, üşümeyecek misiniz? İnsan çok düşünüyor. O yüzden iki adet ince çorap koydum. Topuk çorap giyiyorum zaten normalde. Onun dışında da bir tane uzun boy kalın yün çorap. Bir de topuk yün çorap koydum. Umarım çok üşümem. Hastane sıcak oluyor ama yine de işte ayaklarım üşürse diye ben tedarikli gitmek istedim açıkçası. Şu şekilde bralet koydum. Aslında şöyle emzirme sütyeni koymanız gerekiyor. Ama ben emzirme sütyenini aslında çok gereksiz buldum. Çünkü braletlerim gayet rahat ve gayet açılabiliyor göğsüm. O yüzden iki adet bralet koydum. Normalde de emzirme sütyeni almadım arkadaşlar. Bunlarla idare, idare edebileceğimi düşündüm açıkçası evin içerisinde de. Onun dışında bazen doğumdan sonra işte sütünüz gelmezse ılık bir duş aldırabiliyor hastanedekiler. Ee, büyük havlu koymasam da işte hem el yüz havlusu olarak kullanırım. Hem de işte banyo yaparsam vücudumu da silerim diye düşünerek iki tane işte banyo havlusu ebatlarında, el yüz havlusu ebatlarında iki tane havlu koydum. Yani bu tabii ki hastanenin, özel hastaneye gidiyorsanız, devlet hastanesine gidiyorsanız veya hastanenin formatına göre değişen bir şey. Hani ama ben yanımda bulundurmak istedim. En azından lavaboya girip çıktığımda, elimi yüzümü yıkadığımda yanımda bir havlum olsun istediğim için koydum. Onun dışında sırtınıza giymeye bir tane kazak, hırka, nasıl bir şey kullanıyorsanız öyle bir şey koymanızı tavsiye ediyorum. Üşümeniz dahilinde üzerinize alabilirsiniz. Şimdi geldik gecelik. Şimdi ben iki tane işte etek tarzında, bir tane pantolon üst gömlekli pijama takımları var ya, o şekilde koydum.
Ee, bu işte emzirme için uygun, göğüs açılıyor filan. Şu, şu gayet düz, dümdüz etek gibi. Bir de hani bu pijama dediğimiz önden gömlekli, düğmeli, gömlekli demişim, gömlek tarzında önden düğmeli pijama takımı koydum. üç adet. Şimdi buraya getirmemişim. Ama bir tane hastaneden çıkmak için üzerinize giyeceğiniz normal kıyafetler lazım. Yani gittiğinizde de gelebilirsiniz ama giderken dediğim gibi hani suyunuz akmış olur ya da üzeriniz temiz olmaz, pislenir. Ona istinaden bir tane rahat bir giysi koymanızı tavsiye ediyorum. Yani hastaneden çıktığınızda üzerinizde takabileceğiniz eşofman takımı tarzında olur. Ee, ya da normal pantolonunuz tarzında olur. Neyle rahat edecekseniz öyle bir parça daha koyacağım buraya. Hiç ayarlayamadığım için getirmemiştim. Ama onu da en kısa zamanda ayarlayıp koyacağım. Ee, şu depent dediğimiz e, loğusa pedi, bezi. Yani bunu giydiğinizde çamaşır giymenize gerek kalmıyor. Kanamanızın ölçüsüne göre kanamanızı işte emsin diye. Ee, kimisi diyor kanamam kırk gün sürdü, kimisi diyor bir hafta sürdü, kimisi diyor on gün sürdü. Yani bilemediğiniz için bundan iki paket alabilirsiniz ama ben bir paket aldım. Yani kolaylıkla marketin birinde, hani birkaç markette satılıyor, sürekli satılan bir ürün. Kolaylıkla bulabileceğim için ikinci paketi almak istemedim. Hani kullanmazsam kalsın istemedim açıkçası. Bunun yerine bu hasta pedlerinden falan da kullanıyorlar. Ama bunun e, oldukça iyi olduğunu, rahatsız etmediğini ve hani sızdırma yapmadığını duyduğum için bundan aldım bir paket. Her ihtimale karşı beni sıkmasın diye large beden aldım. Bir paket bundan koyacağım. İhtiyacım olursa eşimi söylerim, yollarım marketten alır diye düşündüm açıkçası. Şimdi kanamanın düzeyini bilmediğim için bildiğimiz hani mens dönemlerinde kullandığımız petlerden de yarım paket koydum. Hani belki az olursa bunu kullanırım, bunu tercih ederim diye düşünerek. Rahat çamaşırlardan bir beden büyük alabilirsiniz arkadaşlar. Hani rahat çamaşırlardan bir dört beş tane çamaşır koydum kendime ben. Hani sizin tercihinize kalmış. Ben kanamam çok olursa depente kullanırım. Depente kullandığınızda zaten çamaşır kullanmanıza gerek kalmıyor. Ee, ama yine de yanınızda bulunması gerekiyor. Yani her ihtimale karşı çamaşırınız olması gerekiyor. Dediğim gibi beş adet çamaşır koydum. En önemli şeylerden biri şarj aleti arkadaşlar. Şimdi şarj aletimi ben günlük kullanıyorum. Bu çantanın içine koymam mümkün değil. Ee, benim şöyle bir avantajım vardı. Önceki telefonumun şarj aleti de aynı girişteydi. Hani girişi aynı şekilde, aynı ucu Ucu aynı, aynıydı yani. O yüzden ben önceki telefonumun şarj aletini koydum. Çünkü acil bir durumda ben şarj aleti arayacağım. Ya eşim almayı unutacak. Ondan sonra şarj aletini çantaya koyduk mu diye <laughs> düşüneceğim o durumda. Onu bilemediğim için açıkçası yine garanti olsun diye ben şarj aletimi iki tane olduğu için bir tanesini çantama koyuyorum. Ee, onun dışında tarak aldım. Bir tane, hani insan tarağını saçını başını düzeltmek ister çünkü. Ee, göğüs ucu kremleri dediğimiz. Hani her ihtimale karşı koydum. Bunları nasıl kullanacağım gerçekten bilmiyorum. Önce kullanmam gerekiyor mu? Hiç kullanmadım. Ee, yara olmasına karşı yine de göğüs ucu kremi bulunduruyorum arkadaşlar çantamda. Bir de bildiğimiz nemlendirici el kremi, el vücut kremi, losyon, ne derseniz artık. Şu şekilde bir de normal bildiğimiz poşetlerden aldım. Kirli poşeti. Yani çantamın içine yerleştirirken kirlileri ayrı koymak için başka bir amacı yok. Evet. Gerekli gereksiz ya da ihtiyacım olabileceğini düşünce, düşündüğünüz bir şey varsa lütfen yorumlara yazarsanız sevinirim. Hani az bir zamanım kaldı. Düşündüğüm, aklıma gelen her şeyleri ekledim. Ama eksiğim varsa mutlaka bana yorumlarda belirtirseniz ona göre takviyelemek isterim. Çünkü dediğim gibi mesafe çok uzak. Ee, çok git gel yapabileceğimizi düşünmüyorum ya da eşimi yormak istemiyorum diyeyim. Şu eksik bu eksik diye. Onun dışında hastanede tabii ki su lazım. Ondan sonra işte peçete lazım. Onları almadım. Açıkçası her hastanenin bir kantini var. Su satılıyor, peçete satılıyor. Oradan tedarik ederiz diye düşündüğüm için onları çantama yük etmek istemedim. Taburdan götürmek istemedim. Sizin tercihinize kalmış tabii. Siz alabilirsiniz. Ben tercih etmedim. Ben almadım. Ee, sadece bir yönlendirmek için bu videoyu çekiyorum. Çünkü çok video izledim, çok araştırdım. Ne lazım olur, ne götürmeliyim diye çok araştırdım. Şunu söylemeyi unutmuşum. Ee, küçük, çok fazla yüklenmenize gerek yok. İşte göz kalemi olan, ruj olan, ruj, küçük bir far paleti, işte sürme dediğimiz, derimel dediğimiz bir paket yaptım. Hani bir kalemliğime koydum. Ee, yani insan fotoğraf çekilmek ister. Hastanede de olsa. Çünkü yeni doğum yapmışsın, bebeğiniz var. Ee, belki fotoğraf çekilmek isterim bebeğimle diye düşünerek böyle küçük bir çanta hazırladım bir de koymak için çantama.
Sizin tercihinize kalmış. Normal zamanda zaten makyaj yapmıyorsanız, ben de ona gerek duymam diyorsanız almayabilirsiniz. Burada eksiğim şu an gördüğüm tek şey e, anne bandanası. Hani kırmızı kurdale ya da mavi kurdale derler ya. Ondan aslında annem teklif etti. Hani bir tane de sana bandana alalım falan filan diye. Ben çok gerek duymadım arkadaşlar. Bilmiyorum, hani güzel duruyor olabilir ama çok hoşuma gitmiyor. Normalde de çok kullanan bir insan değilim kurdale, bandana falan. O yüzden almadım. Alır getirirse elbette çantama koyarım. Ama hani çok elzem, kesin olması gerekiyor demiyorum açıkçası. Evet. Hastane çantam bu kadar. Umarım eksiğim yoktur. Eksiğim varsa dediğim gibi bana <laughs> lütfen yorumlarda yazın ki ben takviyeleyeyim. Benim için hani çok heyecanlı bir süreç. Oldukça araştırıyorum, oldukça eklemeye çalışıyorum, koymaya çalışıyorum. Ama elbette ki eksiğim çıkacak. Umarım orada bocalamam, eksiğim şu eksik, bu lazımdı, keşke bunu da alsaydım demem. Şimdilik bu kadar. Dediğim gibi umarım e, çok panik olmadan <laughs> çok aciliyetli bir şekilde hastaneye gitmek durumunda kalmam. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, artık bu şekilde videolar çekmeye çalışacağım. Hani kendi hayatımdan biraz da size kesitler vermek istiyorum açıkçası. Beni tanımanız için. Ee, genelde hep örgüye yönelik, amigurumiye yönelik ya da tasarımlarıma yönelik paylaşımlar yapıyordum. Ama artık biraz daha hani hayatıma kaymak istiyorum diyeyim. Sizlerle bir şeyleri paylaşmak istiyorum. Ya da hayatımdan kesitleri size anlatmak ya da size göstermek, duyurmak istiyorum ve size yardımcı olmak istiyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.